Şekildeki devrede alternatif akım kaynağına bağlı bir sığaç vardır. Sığacın kapasitansının azalması için hangileri yapılmalıdır? Aslında burada sığacın kapasitansının azalması derken kapasitif reaktansının azalması için bunu kastediyor. Şimdi kapasitif reaktans neydi? XC ile bunu gösteriyorduk ve bu 1 bölü omega çarpı C'ye eşitti. Omega burada açısal hız. Açısal hızımız da 2pi f. O zaman bunu 2pi f çarpı C yani sığ ile bunu çarpıyorduk. Şimdi buna göre yorum yapacağız. Ne yapmasını istiyoruz? Bunun azalmasını, yani XC'nin azalmasını istiyoruz. Birincisi diyor ki sığacın levhaları arasındaki uzaklığın azaltılması. Şimdi bunu yaptığımız zaman ne olacak? Şimdi sığ neye eşitti? Epsilon çarpı A bölü D'ye eşitti. Yani iki levha arasındaki ortamın dielektrik katsayısı çarpı levhaların yüzey alanı bölü iki levha arasındaki uzaklık. Şimdi levhalar arasındaki uzaklığı azaltıyoruz. Levhalar arasındaki uzaklık azalırsa burada sığ artar. Sığ ile de buradaki kapasitif reaktans ters orantılı. O zaman sığ artarsa kapasitif reaktans azalır. Biz zaten azalmasını istiyorduk. O zaman bu olur. İkincisine bakalım. Sığacın levhaları arasına elektriksel geçirgenliği büyük olan bir yalıtkan konulması. Yani buradaki epsilonu arttırmak diyor. Bakın epsilon artarsa sığ artar. Yine sığ arttığı zaman buradaki kapasitif reaktans azalacak. Çünkü ters orantılı. Zaten azalmasını istiyorduk. O zaman bu da olur. Üçüncüsü alternatif akım kaynağının frekansının arttırılması. Frekansı burada arttırıyorsunuz. Bakın frekans artarsa buradaki XC ile yani kapasitif reaktansla ters orantılı olduğu için frekans artarsa kapasitif reaktans azalır. Biz de zaten azalmasını istiyorduk. O zaman bu da olur. Cevabımız 1, 2 ve 3 olacak. Şimdi bölümle alakalı bölüm değerlendirme sorularını çözelim. İlk sorularımız boşluk doldurma şeklinde. Birinci sorumuz yönü ve şiddeti periyodik şekilde değişen akıma alternatif akım denir. Doğru akım devresindeki bir sığaç doluncaya kadar açık devre gibi davranır. Bu doluncaya kadar, bakın doğru akımda doluncaya kadar normal, yani açık bir devre gibi davranır. Devreden akımı geçmesine izin verir. Fakat dolduktan sonra artık kapalı bir devre gibi davranır. Yani kapalı bir anahtar gibi davranır. Devreden akım artık geçmesine izin vermez. O yüzden doluncaya kadar açık devre gibi davranır. Üçüncüsü, alternatif akım kaynağına bağlı bir devredeki akımın artma veya azalma hızını yavaşlatır. Gençler buna biz sığaç diyoruz. Bu işi gören sığaçtır. Bunların bir diğer ismi neydi? Kondansatördü. Alternatif akım kaynağında bu sığaçlar devredeki akım ve gerilimin daha düzenli olmasını sağlarlar. Bakın doğru akımda doluncaya kadar bunlar çalışır. Fakat dolduktan sonra devredeki akımı keser. Fakat alternatif akıma bu sığacı bağladığınız zaman akım ve gerilimin daha düzenli olarak oluşmasını sağlarlar. Kimdir bunlar? Sığaçlar.
Dördüncüsü, alternatif akım devrelerinde enerji sadece dirençte harcanır. Normalde buradaki indüktif reaktans ve kapasitif reaktans, yani bobinin direnci ve kondansatörün bir diğer ismiyle sığacın da bir direnci vardır. Fakat buradaki direnç akıma karşı gösterilen bir zorluktur. Bunların üzerinde bir enerji harcanmaz. Bunların ohmik dirençlerini ihmal edersek bunların üzerinde bir enerji harcanmaz. Üzerinde enerji harcanan buradaki bizim asıl bildiğimiz direnç. Yani bunun bir diğer ismi neydi? Ohmik direnç. Yani doğru akımdan beri bildiğimiz şu şekilde gösterdiğimiz R ile ifade ettiğimiz bu direnç. Bunun üzerinde enerji harcanır. O zaman buraya sadece dirençte harcanır yazacağız. Beşincisi, bir akım makarasının alternatif akıma karşı gösterdiği direnç etkisine indüktif reaktans denir. Bakın bunlar da yine bir direnç etkisi gösteriyor. Fakat bunlar enerji harcamıyor. Sadece akıma bir zorluk gösteriyor. O şekilde üzerinde bir enerji harcanmıyor. Bunların ohmik dirençleri ihmal edilirse bunların üzerinde herhangi bir enerji harcanmamış oluyor. Fakat bunlar da yine akıma karşı bir zorluk gösteriyorlar. Buna ne diyoruz? İndüktif reaktans diyoruz. Aşağıdaki cümlelerin başına doğru ise D, yanlış ise Y yazınız. Metro, tramvay gibi elektrikli taşıtlarda alternatif akım kullanılmaktadır. Evet, bunlar da kullanılmaktadır. Bu doğru. Bir alternatif akım devresindeki bir sığacın kapasitif reaktansı, yani bu sığacın alternatif akıma karşı gösterdiği zorluk, bunu bu şekilde ifade ediyoruz. Akım frekansı arttıkça azalır. Şimdi kapasitif reaktansı biz nasıl gösteriyorduk? XC ile gösteriyorduk ve XC eşittir 1 bölü omega çarpı C'ye eşitti. Bunu daha açık olarak yazarsak da 1 bölü 2 pi f çarpı C diyorduk. Bakın burada XC ile yani kapasitif reaktansla frekans ters orantılı. O zaman buradaki bu frekans artarsa direnç azalacak. Dolayısıyla ters orantılı olduğu için bu ifade doğru. Alternatif akımla elektroliz yapılabilir. Alternatif akımla elektroliz yapamazsınız. Elektrolizin olabilmesi için akımın sürekli bir yöne doğru akması, bir yöne doğru hareket etmesi gerekir. Alternatif akımdaysa akımın yönü sürekli değişir. O yüzden elektroliz olayında doğru akım kaynağı kullanmamız gerekiyor. Bu ifade yanlış. Seri bağlı bir RLC devresinin titreşimi sönümlü mekaniksel titreşime benzer. Evet, sönümlü mekaniksel titreşim. Şöyle düşünün, bir yayı çektiniz, bıraktınız. Bu ne yapıyor? Titreşiyor. Ama her titreştiğinde enerji kaybedeceği için bir süre sonra yavaşlayıp duruyor. İşte RLC devresinde buna benzetebiliriz. Çünkü bunun içerisinde ohmik direnç, yani şu R dediğimiz ohmik direnç olduğu için bu ohmik direnç enerjinin bir kısmını tüketecektir. Ve bu tüketecek, tüketecek ve en sonunda da bitirecektir. İşte bunu sönümlü mekaniksel titreşime benzetebiliriz. Bu ifade doğru. Bir dirençte doğru akımın açığa çıkardığı ısıyı aynı dirençte ve eşit zamanda ortaya çıkarabilen alternatif akım değerine alternatif akımın anlık değeri denir. Anlık değil gençler, etkin olacak bu. Etkin değeri denir. Yani alternatif akımdaki bu etkin değer doğru akıma karşılık gelir. Buna biz etkin değer diyoruz. Anlık değer değil. Dolayısıyla bu ifade yanlış.
Aşağıda verilen soruları cevaplayınız. Alternatif akım ile doğru akımın benzerlikleri ve farklılıkları nelerdir? Alternatif akım gençler yönü ve büyüklüğü sürekli olarak değişen akımdır. Doğru akım ise ad üzerinden anlaşılacağı gibi sürekli bir yöne doğru akan, bir yöne doğru hareket eden ve büyüklüğü değişmeyen akımdır. Buna doğru akım diyoruz. Bunlar bunların farklılıkları. Peki benzer yönleri nedir? Bunların ikisi için de Ohm kanunu kullanabilirsiniz. Fakat alternatif akımda Ohm kanunu kullanacağımız zaman bunların etkin değerlerini kullanıyoruz. Mesela V etkin, I etkin diyoruz. Gerilimin etkin değeri, akımın etkin değeri. Bunları kullandığımız zaman yine Ohm kanunu bunların ikisi için de geçerlidir. Bu şekilde benzer yönünde ifade etmiş oluruz. İkincisi, alternatif akım kaynağına bağlı bir akım makarasının davranışını açıklayınız. Buradaki gençler akım makarası dediğimiz bobin. Yani şu şekilde sarmal bir yay gibi duran buna, bu tele biz bobin diyoruz. Bunun bir diğer ismi akım makarası. Şimdi bu alternatif akıma karşı nasıl davranıyor? Alternatif akıma karşı bu bir direnç gösteriyor, bir zorluk gösteriyor. Buna ne diyoruz? İndüktif reaktans diyoruz ve bunu XL ile gösteriyoruz. İndüktif reaktans da omega çarpı L'ye eşit. Omega dediğimiz açısal hız, o da 2pi F'ti. O zaman bu ifade 2pi F çarpı L olmuş oldu. Buna işte indüktif reaktans diyoruz. Yani alternatif akıma karşı gösterdiği zorluktur. Doğru akımda bunu çalıştıracak olursanız normal bir teldir, bir kablodur bu. Fakat alternatif akımda buna ayrıyeten bir zorluk gösterecek. O zorluğa da işte indüktif reaktans diyoruz. Denklemi de bu şekilde ifade ediyoruz. Üçüncüsü, elektriksel rezonans nedir? Gençler, rezonans dediğimiz indüktif reaktansın kapasitif reaktansa eşit olma durumudur. İndüktif reaktans kapasitif reaktansa eşit olduğu zaman devrenin direnci minimum olur. Alternatif akımda devrenin direncine ne diyorduk? Empedans diyorduk ve Z ile gösteriyorduk. İşte devrenin empedansı yani eşdeğer direnci burada minimum olur. Direnç minimum olduğu için akım maksimum olur. Çünkü neydi? V eşittir I çarpı R'di. Gerilim aynı olduğunda akımla direnç arasında ters orantı var. Direnç burada minimum olduğunda akım maksimum olur. Dolayısıyla rezonans toparlarsak, rezonans dediğimiz durum bobinin alternatif akıma karşı gösterdiği zorluk yani indüktif reaktans eşittir sığacın alternatif akıma karşı gösterdiği zorluğa yani kapasitif reaktansa eşit olduğu an devrenin empedansı minimum olur. Yani devrenin eşdeğer direnci kısacası minimum olmuş olur. Direnç minimum olduğu için de akım maksimum duruma gelir. Dördüncüsü, alternatif akım doğru akımla çalışan cihazlarda nasıl kullanılabilir? Şimdi devrenin içerisinde doğrultucu devreler vardır. Ne demek doğrultucu devreler? Mesela diyot kullanabilirsiniz burada. Diyot neydi? Şöyle gösteriyorduk devrede. Diyot kullandığın zaman diyot sadece bir yönde akımın geçişine izin veren devre elemanıdır.
Dolayısıyla alternatif akım burada doğru akıma çevrilmiş olur. Akım şimdi şöyle geliyor ya, diyelim ki bu yöne doğru geldi. Buradan bu şekilde gelen akımın geçmesine izin verecek. Bu akım geçecek. Fakat alternatif akım yön değiştirip de bu taraftan gelmeye çalıştığı zaman bu sefer bu yönden geçişe izin vermeyecek. Dolayısıyla sola doğru akımlar geçmeyecek. Sadece sağa doğru geçmiş olacak. Bu şekilde de doğru bir akım elde etmiş olacağız. Yani bu diyottan sonra sürekli aynı yöne doğru akan bir akım elde etmiş olacağız. Bu da doğru akım olmuş oluyor. Farklı doğrultucu devreleri de vardır. Onları kullanabilirsiniz. Yani kısacası alternatif akım doğru akıma gerekli koşullar devre elemanlarıyla kurduğunuz zaman herhangi bir devreyi o şekilde doğru akıma çevirebilirsiniz. Beşincisi, üzerinden doğru akım geçen bir sığaç nasıl davranır? Sığaç yani kondansatör nasıl davranır? Gençler burada sığaçlar doğru akıma karşı farklı davranıyor, alternatif akıma karşı farklı davranıyor. Yani bu bobinler de yine aynı şekildeydi. Doğru akıma karşı farklı şekilde davranıyor, alternatif akıma farklı davranıyor. Şimdi bu sığaç yani kondansatörler doğru akıma karşı nasıl davranır? Bunlar dolana kadar normal, herhangi bir sıkıntı yok. Dolana kadar devrede akım geçmesine izin verirler. Bir direnç göstermezler. Fakat dolduktan sonra artık devreden akım geçmesine izin vermezler. Yani devrenin akımını keserler. Anahtar görevi görürler ve buradaki devredeki anahtar açık konuma gelmiş olur. Yani üzerinden akım geçmez. Dolana kadar çalışır. Dolduktan sonra akımın geçmesine müsaade etmez. Ne zaman? Devrede doğru akım varsa. Fakat alternatif akıma bunu bağlayacak olsaydınız o zaman bu sürekli çalışırdı. Devreden sürekli bir akım geçerdi ve bu alternatif akımdaki gerilim ve akımın daha düzenli bir şekilde hareket etmesine neden olurlardı. Bu şekilde yani devre elemanları doğru akıma karşı ve alternatif akıma karşı farklı farklı davranış gösteriyor. Aşağıdaki problemleri çözünüz. Bu şekilde bize bir denklem vermiş. Fonksiyonuna sahip alternatif akım kaynağına 20 ohmluk bir direnç bağlanıyor. Buna göre A şıkkına diyor ki maksimum gerilim değerini bulunuz. Gençler şimdi alternatif akımda gerilim denklemimiz neydi? V eşittir V maksimum yani gerilimin maksimum değeri çarpı sinüs omega çarpı T'di. Denklemimiz buydu. Şimdi bu kalıp denkleme göre bunu yorumlayacağız. Bakın bu sinüsün solundaki şuradaki sayı ne? Gerilimin maksimum değeri. O zaman burada gerilim maksimum değeri neymiş? 200'müş. Yani buradan bakarak gerilim maksimum değerini 200 volt olarak bulduk. Etkin gerilim değeri nedir? Herhangi bir şeyin yani gerilim veya da akımın etkin değerini bulmak için maksimumlarını kök 2'ye bölüyoruz. Yani şöyle diyoruz. Mesela V etkin eşittir V maksimum bölü kök 2 diyoruz. Akımın etkin değerini bulmak için de aynısını yapıyoruz. I maksimum bölü kök 2 diyoruz. Yani maksimumlarını kök 2'ye bulduğunuz zaman onların etkin değerlerini bulmuş oluyorsunuz. O zaman burada ne yapacağız? Gerilim maksimum değerini yani 200'ü kök 2'ye böleceğiz. Böldüğümüz zaman bunu kök 2 ile çarparız eşleniğiyle. O zaman bu 200 kök 2 bölü 2 olur. Buradan da 100 kök 2 olarak buluruz. Şunu sadeleştiririz 100. 100 kök 2. O zaman etkin değeri neymiş? 100 kök 2 voltmuş.
Frekans. Bakın frekansı nereden bulacağız? Şimdi sinüsün önündeki t'nin solundaki şu sayı açısal hız. Burada açısal hız ne? Bakın şurası 100 pi. Peki açısal hızı nasıl yazıyorduk? Açısal hız eşittir omega ile gösteriyorduk. 2 pi f'ti. Frekansın denklemi buydu. Açısal hızımız ne kadarmış? 100 pi'ymiş. O zaman yazıyorum. 100 pi eşittir 2 pi f. Frekans bakın burada f ile gösteriyor. O zaman şöyle sadeleştirelim. Pi'ler gider. 100'ü de 2'ye böldünüz. Buradan frekansı 50 Hz olarak buluruz. O zaman frekansımız 50 Hz'tir. Maksimum akım değerini bulalım. Onun için de Ohm kanunu kullanacağız. Ohm kanunu alternatif akım için de kullanabilirsiniz. Neydi? V eşittir I çarpı R'di. Burada isterseniz maksimum değerlerini kullanarak yaparsınız. Bu şekilde maksimumlarını bulmuş olursunuz. İsterseniz de etkin değerlerini kullanırsınız. Maksimumlar mesela kullanalım. Gerilim maksimum değeri neydi? 200'dü. O zaman denklem değerine yazıyorum. 200 eşittir I maksimum. Bakın gerilimin maksimum değerini kullandığım için akımın da maksimum değerini bulacağım bu şekilde. Çarpı R. R'miz direnç. Burada ne kadarmış? 20'ymiş. Buradan I maksimum eşittir 200 bölü 20 olur. Buradan da 10 akım olduğu için de amper olarak buluruz. O zaman demek ki maksimum değeri neymiş? 10 ampermiş. Bunu da tespit ettik. Akımın etkin değeri nedir? Etkin değerlerini bulurken ne yapıyoruz? Maksimumlarını kök 2'ye bölüyoruz. O zaman maksimumu kök 2'ye bölelim. Buradan akım etkin değeri I etkin diyelim eşittir I maksimum bölü kök 2 diyeceğiz. Akım maksimum değeri ne bulduk? 10 olarak bulduk. Bunu kök 2'ye böleceğiz. O zaman bu ne olur? 10 kök 2 bölü 2 olur. Yani bunu kök 2 ile çarptık bu şekilde. Sadeleşince de 5 kök 2 olur. O zaman burada akımın etkin değeri 5 kök 2 amper olarak bulduk. Şimdi devam edelim. E şıkkında diyor ki zaman 1 bölü 400 saniye anındaki gerilim değerini bulunuz. Direkt denklemde yerine yazıyorsunuz. V eşittir yazalım 200 çarpı sinüs sonra 100 çarpı pi çarpı t. İşte bu getir bu t yerine bu değeri yazıyoruz. 1 bölü 400. Yazdım 1 bölü 400. Bakın şu 400'de 100'ü sadeleştirdik. Burası 4 olur. O zaman bu ifade ne olmuş oldu? Bu ifade 200 çarpı sinüs pi bölü 4 olmuş oldu. Sinüs pi bölü 4 oldu. Pi şimdi burada 180. O zaman 180 bölü 4 45. O zaman aslında bu nedir? Sinüs 45'tir. Bakın şurası sinüs 45'tir. Sinüs 45'imiz neymiş? Kök 2 bölü 2'ymiş. O zaman bu ifade 200 çarpı kök 2 bölü 2 olur. Bu da 100 kök 2'dir. O zaman buradaki cevabımız da 100 kök 2 olarak buluruz. Alternatif akım denklemi olan bir alternatif akım devresinde sadece 10 ohmluk bir direnç vardır. Buna göre bu devredeki gerilimin zamana bağlı değişim denklemini yazınız. Şimdi gerilimin denklemi nasıl yazıyorduk? V eşittir V maksimum gerilim maksimum değeri çarpı sinüs omega çarpı t şeklinde yazıyorduk.
Şimdi bakalım bize ne lazım? Gerilimin maksimum değeri lazım. Gerilim maksimum değeri nasıl bulabilirim? Ohm kanunu kullanarak V eşittir I çarpı R'dir. Burada o zaman ben akımın maksimum değerini bulursam, çünkü akımın denklemi neydi? I eşittir I maksimum çarpı sinüs omega çarpı T'dir. Bakın akım maksimum değeri sinüsün solundaki sayı. Yani burada akım maksimum değeri 20. O zaman burada ben akım maksimum değerini kullanırsam, direnci de zaten biliyorum. O zaman gerilimin de maksimum değerini bulmuş olurum. O zaman değerleri yerine yazalım. Maksimum değeri ne kadar akımın? 20. Peki direncimiz ne kadar? 10. O zaman çarptığım zaman 200. İşte şu anda gerilimi ne yapmış olduk? Maksimum değerini bulmuş olduk. Denklemine getirip yerine yazıyorum. V eşittir. Gerilim maksimum değeri 200 çarpı. Geri kalan kısmı aynı olacak zaten. Çünkü burada da sinüs omega çarpı t. Burada da sinüs omega çarpı t. Aynısını yazıyorsunuz. O zaman sinüs 120 pi çarpı t olarak gerilimin denklemini buluruz. Aşağıdaki test sorularını çözünüz. Aşağıdakilerden hangisi direkt alternatif akımla çalışabilir? Buzdolabı hemen bulduk. Buzdolabı alternatif akımla çalışabilir. Cep telefonu çalışamaz. Cep telefonu içerisinde doğrultucu devreler vardır. Onların içerisinde alternatif akım doğru akıma dönüştürülür. Yine dizüstü bilgisayar, radyo, televizyon. Yani içerisinde devre kartı varsa bu devre kartı olanlar da doğru akıma dönüştürülür. Genellikle bu bu şekildedir. Fakat buzdolabında alternatif akım direkt kullanılabilir. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Alternatif akımın yönü değişkendir. Evet, alternatif akımın yönü sürekli değişkendir. Mesela diyelim ki eğer o alternatif akımın frekansı 50 Hz ise bunun anlamı her saniye akımın yönü 50 defa değişiyor. Bu anlama geliyor. Dolayısıyla bu ifade doğru. B şıkkında doğru akımın şiddeti sabittir. Evet, doğru akımın şiddeti sabittir. Onun belli bir değeri var. Onu o şekilde buluyoruz. Fakat alternatif akımın hem gerilimi hem de akım değeri sabit değildir. Onun için ne yapıyorduk? Sinüs grafikleri çiziyorduk. Yani akım sıfırdan maksimuma, maksimumdan sıfıra. Bu şekilde sürekli değişiyor. Doğru akımdaysa bu sabit. C şıkkında alternatif akımda akımın en büyük değerine etkin akım şiddeti denir. Hayır gençler, maksimum akım denir. Bakın ne diyor? Akımın en büyük değeri. Akımın en büyük değerine maksimum akım denir. Etkin değerini peki nasıl bulacağız? O maksimum değerini kök 2'ye böleceğiz. Yani I etkin eşittir I maksimum bölü kök 2 diyerek etkin değerini bulacağız. Burada maksimum olması gerekirdi. O zaman yanlış olan C seçeneği. Diğerine bakalım. Seri bağlı RLC devresinde indüktif reaktans kapasitif reaktansla eşitse devre rezonans halindedir. Evet, bunu söylemiştik. Eğer XL eşit XC olursa o zaman devre rezonans halindedir. Rezonans halinde devrenin eşdeğer direnci yani empedansı minimum olur. Akım ise maksimum olur. E seçeneğine bakalım. Alternatif akım doğru akıma dönüştürülebilir. Evet, alternatif akım doğru akıma, doğru akım da alternatif akıma dönüştürülebilir. Bunları devrelerde uygun devre elemanları kullanarak yapabilirsiniz. O zaman cevabımız C seçeneği olacak. Evet gençler, bir sonraki dersimizde bu kitabın son konusu olan transformatörlerle alakalı soruları da çözeceğiz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.